Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçacağız. Çünkü uçtum az önce. Evet, Adopt Me'ye yeni güncelleme geldi diye bu videoyu çekiyorum. Yoksa asla Adopt Me çekmezdim. Hiç ben sevmiyorum ya. Adopt Me'yi sevmiyorum ben. Videolarında Robux yatırayım mı? Yorumlara yazın. Çünkü yakında yedi yüz bin Robux olacak. Dön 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 dön. Keşke bir milyon olsaydı, imkansız o da. Ama yedi yüz bin olacak, o garanti. Yok artık gingerbread. O yağmur. İmkansız bir şey. Sanki sanki biz rüya görüyoruz. Evet, gingerbread yağmuru. Çörek adam yağmuru yağıyor çünkü gingerbread çörek demek. Zencefilli çörek demek ama gingerbread çok saçma. Zencefilli çünkü o kurabiyeler zencefilli çünkü. O yüzden olabilir mi? Gingerbread eşittir. Hayır ya, zencefilli diyorum. Zencefilli kurabiye de demek oluyor e, gingerbread. Zencefilli çörek. Ha. Yedim de sevmedim. Ben hiç zencefilli yemem. Hı hı, sevmiyorum. Denedim ben de. Biraz acı, evet. Tam video nereye bağlandı? Pekmezli gibi. Pekmezli tatlı. Ben en fazla karamelli ekmek yerim.
Oo, daha daha bitmemiş. Ben toplamış topladım sanıyorum hepsini. Daha bir milyon tane daha varmış ya burada. Gingerbread. Gingerbread yağmuru böyle miymiş? Çok güzelmiş o zaman. Sınırsız gingerbread, sadece olduğun yerde beklemek. Taktik. Taktik. Dikkat taktik. Taktik. Dikkat taktik. Gingerbread taktiği. Keşke bir milyon taktiği olsaydı. Sınırsız gingerbread taktiği. Taktiği. Sınırsız gingerbread taktiği. Taktiği taktiği. Taktiği. Evet. Aynen. Normal ne veriyor ki? Değmez asla. Bir tane gingerbread yazıyor ama iki tane var alanda. Oh my god, oh my god değil. Oh may I got this pet? Mi demeye çalışıyorsun yoksa gerçekten oh my god'ı oh my god sanıp da oh my god yerine söylüyorsun. Hangisi? Lia Lia Lila gitti. Ha, ben de penguen ver. Ben ona ben ona penguen verdim, sadece Grand Slot. Ben ona Shiba veriyor. Dog veriyor. Sadece arkadaşlarıyla trade yapabiliyordu o. Yanlışlıkla sana trade atıyordum az.
Fly Ride Unicorn veriyor. Her şeyimi veriyorum. Canımı veririm. Intro. Keşke can verme olsaydı hakikaten. Canımı veririm ben onun için. Unicorn, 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 corn, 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 unicorn, corn, unicorn, corn, corn, unicorn, corn, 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 uni, unicorn, uni, unicorn, corn, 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 uni, unicorn, corn. Unicorn, unicorn, uni, unicorn, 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 corn, unicorn, unicorn, unicorn. Uni. İki tane al, bende yok. Bende snowman yok. Penguen için trade'ledim onu. Serkan? Serkan! Serkan! Ne oldu? Ne veriyor? Ne veriyor? Ne veriyor sana? Ne veriyor? Ne veriyor söylesene. Aynen ya. Onu istemiyorum.
Shiba veriyor, cat veriyor. Aa, sadece penguen koyunca veriyorsun öyle ha? Omega. Bunlar bedava bir kere. Boşuna koyma. Tamam. Penguin'e karşı Shiba, Dog, Brown, Cozy Hood, e, bir tane e, rozet, bir tane şapka, bir tane daha rozet, bir tane daha rozet, bir tane daha rozet, Plunger Grappling Hook veriyor. Penguin'e karşı. Olur mu? Bence olmaz. Olmaz. Yes dedim zaten. Ee, ben ee, bir şey oluyor Serkan. Aynen. Skorum iki yüz. iki yüz elli. Bizi yer. Keşke Robux alınca aynen dokuz biliyor musun? Kapıyı korursun.
Serkan bayağı puan topladım. Serkan bunu bana bırak. Hamburgeri ben alayım. Eti sen al. Biraz yardım et. iki bin puan aldım. Direkt bin verdi. Al bir tane sonra bana ver. Ne? Ben de. Serkan bana bir tane şey ver. Ne olur e, kardan adama. Zaten benim de binim varmış zaten. Zaten benim de binim varmış zaten. Holy. bin elli dört. bin elli dört. Skeletx. Çok şey veriyor. <gasps> Çok güzel şeyler veriyor. Bana cracklet ver, cracklet ver, cracklet ver.
Cracked Egg'e Cracked Egg'e karşı e, şey veriyorum ya, kabul etmiyor. Dinozor şey e, adı neydi ya? Fosilek'ten çıkan bir tane pet veriyorum, bir de rabbit veriyorum. O da Cracked Egg'i vermiyor. Yok artık. Çok garip. Kokimen. Güzel. Bu nasıl böyle oluyor? Kokimen. Niye üzgün bu? Hangi Cadılar Bayramı? Bu arada arkadaşlar iki aboneye ihtiyacımız var. Bundan sonra hep facecam'li video gelecek. O yüzden videoyu hemen durdurup iki saniyeliğine bu videoyu ve abone ol, beğenip abone olmayı unutmayın. Neyse ben Senan mı? Senan'ın serverına gitmem. Senan kim ya? Lavada. Lavada kim Serkan? Lavada. Lavada. Lavdan bir adaymış. Hayır. Penguen'e karşı bir tane o onu verme. Penguen'e karşı bir tane o penguen'e karşı bir tane arı veriyor. Bence şey kazıklan e, şey olur mu penguen'e karşı bir tane arı? Serkan Serkan penguen'e karşı veriyor. Arıya karşı penguen iyi olur. Verdim. Serkan verdim ama. Zaten e, ben e, Fly Potion seviyorum ya, o açıdan bak. Ben Fly Potion seviyorum. Arılar da uçar. Ama penguenler uçamaz. Anladın mı? Fly Potion alırım. Öyle fly yaparım. Kanat çıkmaz yandan. Hayır Serkan ya. Serkan hayır, böyle çok güzel. Çok güzel. Kandırmadı. Serkan ben Fly Potion'u çok seviyorum. Bu bunlar aç uçuyor. Kanat çıkmaz yandan. Penguen'de yaparsam yandan kanat çıkar. Çirkin görünür.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle all the way. Neyse. Biliyorum işte. Ben de ben yarış yaparken yağmur yağdı. Bir anda yağmur yağmadı, bir anda ışınlandılar. Aslında da bana bildirim vermedi. Queen Bee yazmış normal arının üstüne. Ama zaten görünüşünden belli ki Queen Bee değil. Kraliçe arı değil. Mavi sarı. Yalnız gerçekten Queen Bee'yi ben çok seviyorum. Mavi diye seviyorum sadece. Tek mavi diye çok seviyorum ben. Ee, Kral King Bee King Bee daha um, şey şans daha fazla şanslı çıkıyor. Ya um, eh, tamam, King Bee daha kolay çıkıyor değil mi? Ben King Bee ilk yapışında Queen Bee çıkarıyor. Sonradan hep e, King Bee çıkarıyorsun. Taktiği öyle bir taktik var.
Hayır. Kafam ko- kafam kocaman diye. Ha biliyorum evet. Çok fazla Robux'lu hatta. Kasarak da oluyor ama. Ne? Neredesin? Evet tamam. Aa, benim en sevdiğim şey ne biliyor musun burada? Pet. Şu var ya. Ya bu benimki en sevdiğim. Mamutun yanında var ya, mamutun baktığı yer. Baktığı yerdeki pet. Bu benim en sevdiğim. Ama çok güzel o. Görünüşünü görmüyor musun? Bence Ultra Rare'ı hak ediyor. bin iki yüz on dört liram var Serkan. Serkan, bin iki yüz on dört gingerbread'im var daha doğrusu da. Aa, onları unuttum. Ee, yol, ha, tamam, hastanenin arkasındakini yapacağım şimdi. Şey e, hastanenin arkasındakini yapıyorum. Oraya geleceğim birazdan. Geliyorum. Ay Serkan, e, başka nerede var?
Human balık. Çok hızlısın. Bitti Serkan, bu sonuncu. Tamam Serkan, oldu. Ama Serkan beş yüz gingerbread'e daha ihtiyacım var. Onu nasıl kasacağım? Frost Fury gabla gabla. Frosty Fury. Frosty. Ne yol muydu? Ne de anlamadım ya. Ne yaptın? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın Serkan? Nasıl yaptın yani? Nereye nasıl yaptın? Ya zıplarken nereye bir şey yaptın? Ne oldu? Nereye düştün mesela? Mesela bir yere düştün. Nereye düştün yani zıplarken? Ya Serkan, önüme hep penguen çıkıyor ve kafama kafamın tam önüme yirmi lira kazan işareti çıktı ya ben yarış yaparken. Öf. Haksızlık ama bu ya. Değil mi Serkan? Bildin.
Değmez. O legendary. Hayır. Dragon. Ultra Legendary oldu. Hı hı. Knock knock. Anne. İki, birinciyim. Ben birinciliğini aldım. İki, sen ikinci oldun. Aa, ne? bir on yedi yazıyor sende bir kere. Ben de bir on üç. E bir iki yapan da var Serkan. Birinci değilsin. bir iki yapan da var bir kere. Niye profili acıkmıyor ya? Serkan, e, ben şey yapacağım. Buradan çıkacağım. Arkadaşlar.